İşte bazı yerlerde, bazı merkezlerde açılıp kapanmış, yani operasyonun olamayacağı, mümkün olmadığı.
Konyalıydı ve Konya'da da uzun yıllar görev yapmıştı. Denizli'nin Acıpayam ilçesinde muayenehanesi bulunan kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Naim Ünsal'la yirmi sekiz yaşındaki M A arasında tartışma çıktı. Kavgaya dönüşen olayda M A'nın yanındaki tabancayla ateş ettiği Ünsal yere yığıldı. Olay yerine çağrılan ambulans ekibi tarafından hayatını kaybettiği belirlenen Ünsal'ın cenazesi Pamukkale Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. Şüpheli M A yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelinin uzman çavuş olarak görev yaparken bir süre önce tehdit soruşturması kapsamında açığa alındığı belirlendi. Şüpheli M A'nın Doktor Ünsal'ın olay yeri yakınındaki çiftliğinde atlarına bakıcılık yaptığı, ikili arasında alacak meselesi nedeniyle bir süredir sorun yaşandığı iddia edildi. Olay yerinde yapılan incelemede dokuz mermi kovanı tespit edildi. Konya'dan Acıpayam Devlet Hastanesi'ne iki yıl önce tayini çıkan Doktor Ünsal'ın bir süre önce kendi isteğiyle ayrılıp muayenehanesinde hizmet vermeye başladığı belirtildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından şüpheli M A adliyeye sevk edildi. Şüphelinin ifadesinde atlarına bakıcılık yapma karşılığı aldığı parayı geri istemesi nedeniyle tartıştığı Naim Ünsal'ın kendisini darp ettiğini, kendisini korumak için tabancayla ateş ettiğini savunduğu öğrenildi. Şüpheli çıkarıldığı sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Öte yandan hayatını kaybeden doktorun vücuduna altı kurşunun isabet ettiği öğrenildi.